Almina nereye gidiyorsun? Çarptı.
Aşkım direksiyonu kullansana. Sağ sol yapsana.
Almina araba, Almina bilmiyor araba kullanmayı.
Hadi bas kız. Bas kız. Hayır hayır hayır. Hayır.
Beni ezmeyeceksin değil mi?
Hadi kızım.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapacaksın? <laughs> Arabadan ince.
Ama arabadayken şunu düzeltebilirsin.
<laughs> Yok yok, o nasıl yapacak? Hadi in bakalım arabadan nasıl yapacakmış bir görelim. İnsin bakalım. Babası açar mısın kapısını? Açamadı Almina. Aç bakalım. İn bakalım nasıl düzeltecek arabayı. Bakın şimdi. Bak.
Abi elini ağrıtırsın öyle.
<laughs>
Elini ağrıtırsın.
Arabayı kenara çekecek. <laughs> Şoförü gördün mü? Bakalım şimdi çarpmadan gel.
Herhalde. Öyle açma. Öyle mi yapıyor anne? Annen arabayı sürerken nasıl yapıyor?
Ben nasıl kullanıyorum arabayı?
Ayarlıyorsun anne gibi.
Nasıl ayarlıyorum aynaları?
Tamam.
<laughs> Öyle mi?
Şimdi yavaşça gaza bas.
Çok çirkin. Hadi gel bakalım.
Bas yavaşça, evet. Direksiyonu sağ sol yapacaksın, tamam mı?
Dümdüz gel bence şimdi. Gel bakalım.
Haydi bakalım.
Bir çıkamadık apartmandan ya. Hadi Almina.
Aferin kızıma benim.
Bas anneciğim bas.
Aferin kızıma benim.
Gaza basar mısın anneciğim?
Oraya korkma. Orası duruyor. Orada sıkıntı yok.
<laughs>
Nereye gidiyor? O zaman böyle çevirmen gerekiyor değil mi? O zaman buraya doğru çevirmen gerekiyor.
Almina, Almina ehliyeti nereden aldın anneciğim sen?
Anaokulunda.
<laughs> Söyle bakayım, ehliyeti nereden aldın? Unuttun mu?
Ama bak hem gaza basacaksın hem direksiyonu çevireceksin, tamam mı?
Hadi gel bakalım.
Sağa gideceksen eğer sağa, sola gideceksen eğer sola.
Evet gel, in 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 in. Aferin sana, devam et.
Durmak istediğinde gaza basacaksın.
Hadi çıkalım bakalım, bir yola çıkalım önce. Evet. <laughs> Beni çiğnemeyeceksin değil mi? Tamam. Aferin, gel gel, dümdüz gel gel, hadi gel. Gel. Gel.
Çok hızlı gitme, yavaş yavaş.
Süremi. Al sana yılan. <laughs> Yılana ver, yılan kullansın arabayı. Ver yılanı oturttur. Oturttur yılanı. Yılanı oturttur. Tuttu mu? Evet hadi direksiyonu tutun bakın, beraber sürün. Yılan kardeşinle. Evet. Biz kimi dışarı çıkardık Almina? Kimi gezmeye çıkardık?
Durara.
Duyamadım.
Durara.
Yılanı. Evet hadi yılanı gezmeye çıkardık.
El sallıyor.
<laughs> El sallıyor, kuyruk sallıyor. Hadi yürü. Sür bakalım. Evet geç geç. Devam et, devam et. Evet. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Almina? Yılan, yılanı nereye götürüyorsun?
Seni seni.
Nereye gidiyoruz?
Sahibin olsa
Ne havuzuna gidiyoruz? Ne havuzu ya? Bu havada havuza gidilmez ki. Evet devam et. Bastı gidiyor babası. Almina'yı tutan aşk olsun. Yürü Almina yürü, kim tutar seni? <laughs> Hızlı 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 bas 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 bas. Gazda mı? <laughs> Diyorum ya Almina bastı gidiyor. Hadi Almina, kim tutarsa seni. Evet dümdüz gidiyoruz. Bakalım yılan ne yapıyor? Yılan uyumuş ya. Bir bakar mısın, yılan uyumuş.
Yavrum piş.
<laughs> Piş yavrum piş mi?
Allah.
<laughs> Şapkası da uçuyor. <laughs> Dur bir dakika düzeltelim şapkanı.
Ay. Şuraya basayım.
Hı. Yavaş durun.
Love.
Hadi yılan, yılana ver, yılan sürsün ya.
Gaz pedalı gerçek ayağını kızım.
Heh. Tamam şimdi yılan sürecek. İyice dolandı yılan. Hadi bakalım. Hadi yılan.
Bir
Çalışmıyor mu?
Bozulmuş ya.
<laughs> Bozulmamıştır be. Bence yılan kullanmayı bilmiyor. Ne dersin?
Kullanmayı bu.
Evet.
Anne sürsün o zaman.
Sen sür.
Ben
Evet.
Hadi yılan daha küçük.
süremem.
Bir bakar mısın?
Ben biraz da daha süreyim bari.
Ne yapacaksın yılan?
Yılan burada kal.
Ya düşerse? Aha düştü.
Aa düştü ama hayatım.
Ben biraz da daha süreyim.
Ne yapacaksın sen?
Ben süreceğim.
Ters mi sürüyor?
Ter <laughs> Araba hiç ters sürülür mü kızım?
Olur mu öyle? Yani annen arabayı ters mi sürüyor kızım? Olmaz ki.
Hayır olmaz öyle.
Hadi şunun beline dolayalım.
Yok şöyle.
Şunun beline dolayalım. Bak şimdi.
<laughs> Hayır düşersin.
Düşersin. Düşersin.
Düşersin.
Saçmalıyorsun. Hadi otur, düzgün otur.
Hayır Almina öyle sürülmez ya. Sen onu nerede gördün ters sürüldüğünü? Hı? Arabanın ters sürüldüğünü nerede gördün kızım?
Tepe taklak ineceksin şimdi.
Hadi karıştırma.
Sen şunu şöyle, şunu şöyle al.
Hı, yılan al.
Ha?
Yok ya bu yaptı herhalde. Ben kendim böyle yapıyorum mu baba?
Yapıyorsun, ben araba kullanırken geliyorsun arkama sürekli anne anne bana bak, anne anne bana bak yapmıyor musun?
Hadi ya çalışsana sen de.
Hadi sür bakalım.
Hadi sürelim.
<laughs> Ee, sen sürmeden araba hareket etti. Evet devam et.
Allah!
Hadi yarışa. Hadi yarış, hadi hadi yarışa. Hadi bakalım önce kim geçiyor arabaları? Arabanın rengi de ayrı güzelmiş ama. Baksana en güzel renk seninmiş Almina. Hadi bakayım dümdüz git gel sen. Evet arkadaşlar Almina indi. <laughs> Arabayı yılan sürüyor. <laughs> Almina çok yorulmuş araba kullanmaktan. Şimdi yılana kullandırıyoruz arabaya. Nasıl Almina, güzel kullanabiliyor mu?
Hiç kullanıyorum baba.
Senden güzel kullanıyor değil mi?
Oh ben biraz geride koyayım.
Ne oldu, üşüdün mü? Evet burada havalar bayağı bir soğumaya başladı değil mi? Ama bu yılan da çok güzel kullanıyormuş araba sürmeyi ya. Bayıldım, benden bile güzel kullanıyor.
Sürüyor, evet.
Şuna bakar mısın?
Harika sürüyor.
Almina gibi sürmüyor. Almina tutmuş biraz önce ters süreceğim diye tutturmuştu.
Ama benim kızım da güzel
Bir bakalım bakalım Almina. Bir sür bakalım, sen de nasıl sürüyorsun?
Tamam.
Hadi bakalım geç bakalım.
Hem izleyen arkadaşlar da değerlendirsinler. Almina mı güzel sürüyor yoksa yılan mı güzel sürüyor?
Bence <laughs> yılan. Hadi bin bakalım.
Ama rüzgarda saçlarının uçuşmaması için şapkayı takmanda fayda var.
Yok gerek yok, koymayalım şapkasını.
Tamam.
Ver şapkasını bana, ben
Yılan kalsın yanında.
Yok.
tutayım şapkasını.
Onu şurada.
Tamam. Hazır mısın?
Hazır mısın Almina?
Hazırım.
Daha kapısını, evet kapını kapat bakalım güzelce.
Yılan da senin sürünle beraber.
Aferin, kapattın mı? Hadi bakalım.
Geçeceğim.
Bence Almina daha güzel sürüyormuş. Şuna bakar mısın? Yılan bu kadar süremiyordu.
Bravo arkadaşlar. Almina da harika sürüyor.
Wow, aferin sana. Aferin sana Alminacığım. Önünde otobüs var, görüyorsun değil mi? Hadi gel bakalım bu şekilde. Bence Almina sen daha güzel sürüyorsun. Yılan süremiyordu. Yılan böyle yavaş yavaş sanki sürüne sürüne sürüyormuş gibi. Değil mi?
Evet.
Çok güzel. Nerede öğrendin araba kullanmayı?
Babamdan.
Babandan mı? Annenden öğrenmedin mi?
Annemden de öğrendim.
Aferin.
Babam.
Efendim?
Ba annemden de öğrendim. Babamdan da.
Hmm, ikisinden de öğrendin değil mi?
Ben, ben şimdi ben ne yapıyorum?
Ne yapacaksın? <laughs> Onu niye yapıyorsun?
Baba bir şey yapıyorum.
Ne yapacaksın? Nasıl yapıyorsun?
Baba.
Onun için
Araba kullananlar öyle mi yapıyor Almina?
öyle mi yapıyorlar?
Ben hiç görmedim öyle birini.
Aa.
Evet arkadaşlar, Almina'nın araba kullanırken şekilden şekle girme hali. <laughs>
Aa, yani anlamı ama.
Evet, geç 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 geç. Evet. Ba.
Ne oldu?
O ne?
Ha, ne oldu?
<laughs>
Ama, ama güzel. Öyle.
Hayır, öyle araba mı kullan? Nasıl kullanacak?
Evet.
Bir dakika babası, kullan bakayım arabayı. Hadi kullan, nasıl kullanacaksın? Çok merak ettim.
Gaza kim basacak?
Hadi sür arabayı. Aa baba, gördün mü? Bak gördün mü? Yapamaz dedin yaptı.
Basacaksın.
Yapamaz dedin yaptı.
Frene nasıl basacaksın? Bak, bak çarpacaksın ama.
<laughs> Çarpacaktın Almina, kaza yapacaktın. Hı?
Asansör.
Çevir direksiyonu.
Allah!
Evet.
Ha, nasıl gittiğini görmüyorsun.
Hadi beni yakala bakalım. Hangimiz daha hızlıyız? Hadi. Sen mi ben mi hızlıyım? Ben daha hızlıyım sanki. Hadi Almina, hadi Almina. Beni yakalayamazsın ki.
Evet.
Hadi. <laughs> Çalış.
Biraz da yulan sözü
Tamam, yılanı da yanına al o zaman.
Beraber alın.
Beraber kullanın.
Beraber sürün.
Yok, biraz yok.
Yılan tek başına süremez kızım, sen ona bir yardımcı olsana.
Yok. Evet arkadaşlar. Böyle araba sürüyorlar yılan.
Kiminle?
Yılan da.
Evet, yılanla beraber bugün gezmelere çıktık ve araba kullanacağız. Bakalım nasıl bir macera bekliyor bizi. Hadi bakalım. Sürün. Başlıyoruz. Evet, dümdüz gidiyoruz. Bakalım kaza yapmadan, bir yere çarpmadan eve gidebilecek miyiz sizce? Arkadan araba geliyor Almina. <laughs> Arkadan araba geliyor.
Almina arabayı niye durduruyorsun? <laughs> Arabayı niye durduruyorsun? Duracaktı ya araba. Az kalmıştı biliyor musun?
Ben de çiğim.
Dur da ben mi geçeyim? Kız ikiniz de geçebilirsiniz ama.
Soğumaz benim arabam.
<laughs> Sığma. Oo, değil mi? Büyük bir arabası var Almina'nın, sığmıyormuş. Nasıl sığmaz anneciğim? Kocaman yoldayız. Hadi anneciğim hızlı biraz. <laughs> Hızlı. <laughs>
Ben
Çarpacaksın şimdi, dikkatli ol. Bak çarpacaksın, çarpacaksın. Yılanı koru, yılanı koru. Gidiyor. Çarpacaksın Almina, kaza yapacaksın.
belki de yaptım şimdi ben yılan.
Ya nasıl araba kullanıyorsun? Çılgın şey senin ya. Yılan da düzgün durmuyor zaten. Sürekli savrulup duruyor bu yılan. Bak. Yani bu şekilde trafiğe çıkma Almina sen. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim araba kullanmanı.
Yılan
Kim kim kullanıyor arabayı?
arabaya. Yılan.
Yılan mı kullanıyor?
Evet.
E direksiyon tarafında sen niye oturuyorsun?
Ben oturuyorum.
Nasıl yani? Arabayı kullanan yılan ama direksiyon tarafında sen oturuyorsun.
Yo, ben buradayım.
Tamam işte orada yılan oturması lazım da.
Yo, burada.
Orada mı oturuyor? Nereye gidiyorsun?
Allah.
Nereye gidiyorsun Almina? Almina nereye? <laughs> Almina niye geri döndün?
Şöyle bak, kenarda bak.
Tamam oradan mı gidiyorsun? Tamam dümdüz git bakalım. Kenara gel, araba geliyor. Gel kenara.
Şöyle bak, aşağı saklandı.
<laughs> Yılanı ne yaptın sen?
Aşağı saklanmış.
Niye? Niye öyle bir şey yapıyor bu yılan?
Ne diyor? <laughs> Ne diyor?
Ya niye bilmiyorsun, bu yılan niye kafasını oraya sokmuş? Öyle mi araba kullanılıyor? Allah.
Öyle öğrenmiş.
Öyle mi öğrenmiş?
Evet.
Çok saçma bir şey ya. Böyle bir e, araba kullanmak yok ki. Kim öğretmiş o yılana?
Şurayı şöyle.
Hı? Bak.
Allah aşkına ya sen delirdin.
Kaza. <laughs> Ne yapıyor? Bunların hepsini yılan mı yapıyor sana?
Evet.
Bu şekilde araba kullandırıyor. Bence hiç hiç güzel değil. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi. Siz araba kullanmayı bilmiyorsunuz. Hadi sür. Sür babası, gidiyoruz. Ha bayıldı zaten.
Dur baba.
Baksana bu şekilde araba mı kullanılır?
Ulan.
Tamam bundan sonra babam sürüyor. Biz gidiyoruz eve. Hadi direkt eve. Siz ikiniz bir daha böyle dışarı çıkmak yok, tamam mı?
Allah.
Çünkü araba kullanmayı bilmiyorsunuz ya. Bir de tuttuk sizi bu şekilde dışarı çıkardık.
Yılan yapıyor anne.
Nasıl yılan yapıyor anneciğim? Siz beraber değil misiniz?
Böyle birisi o yapıyor anne.
Nasıl yapıyor ama nasıl? Ne yapıyor?
Annesi babası öğretmiş o yüzden.
Annesi babası mı öğretmiş?
Evet.
Söyle bir daha gelmesin bizimle.
Sen de yürüyeyim ben.
At onu. At onu arabadan. At arabadan. <laughs> Yılan hoşça kal sana. Bay bay. Biz gidiyoruz yılan. Hadi gidelim biz.
Baba yılan gel.
Alsın mı yılanı?
Burada.
Anne dokunma. Hadi alalım. Hadi.
Tamam, o yılan daha bilmiyor, tamam mı? Nereye atacaksın yılan? Hayır hayır hayır, gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi sür Almina şu an.
Sütün içine baba.
Neyin içine?
Sütün.
Duyuyor musun babası ne diyor? Çöpün içine atacak mısın yılanı?
Hayır.
Sonra evde tutturma yılanım yılanım diye.
Bu yılan çok tatlı ama.
Hem de gülen bir yılan, gördün mü?
Evet. Baksana ne kadar uslu.
Anneanne bir söyleyeyim biliyor ki.
E sen de bilmiyorsun araba kullanmayı. Seni atıyor muyuz biz?
Baba al şu çay, şunu da al uyuyorum ben.
Ne yapacaksın sen?
Uyuyorum ben sonra.
Ha?
Saçmalama kızım ya.
Şuna baksana ne kadar tatlı oldu.
Hem araba kullanacak hem uyuyacakmış.
Sen şu yılana bakar mısın? Ne kadar tatlı oldu böyle.
Yo ben daha tatlıyım.
<laughs> Sen daha mı tatlısın?
Oh hadi sür.
<laughs> Hadi sür. Tamam hadi gidiyoruz eve. Tamam evde görüşürüz. Hadi hoşça kal. Bay bay.
Hoşça kal. Bye.
Gidiyoruz.